Suya bakın arkadaşlar ya. Arabanın motorun içi su. Evet. Jetta bildiğiniz suyu içeriye almış komple. Bastığımız sular hep buraya geliyor. Bakın. Kartelin içine bakın arkadaşlar. Bu araç birçok servise gitmiş. Nelere bakılmış, nelere bakılmış. Ama maalesef. Yani burada yağ olması lazım arkadaşlar. İlk defa görenler olabilir belki. Ne zamandır buraya su doluyor kim bilir arkadaşlar. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Yepyeni bir videodan, yeni bir araçtan herkese merhabalar. Aracımız Volkswagen Golf altı. bir altı J motor. Müşterimiz bizlere YouTube üzerinden ulaşıyor. Aracı sizlere ilk olarak bir paylaşayım. Araçta Air var arkadaşlar. Dört tekerden ayrı bir şekilde ayarını yapabiliyorsunuz. Körüğümüz vesaire. Araçta yazılım var. Partikül iptal. Müşterimiz şöyle bir not hazırlamış bizlere. Araçtaki problemler, işte yapılması gerekenler, daha önce neler yapıldı, İşte Ağustos'un başında devir daim trigger değişmiş vesaire vesaire bir sürü şey yazmış. Şu an Stack bir yazılım var. Soft ve de E G R D P F iptali yapıldı. Hepsini bizlere sağ olsun not olarak paylaşmış. Sabah erken saatlerde bize bıraktı aracı. Daha doğrusu dükkanın önüne çekmiş. Anahtarı da teslim etmiş. Aracımız şöyle paylaşayım. Kaç bin kilometrede? Modeli nedir? Hepsini paylaşacağım. yüz elli beş bin kilometrede. Şöyle bir basınçları vesaire ölçen bar saatimiz, işte Air'in ayarlarını yapabilen joysticklerimiz vesaire. Yani bu işler tamamen zevk işi arkadaşlar. Ee, yaptırırsanız da temiz, kaliteli bir şekilde yaptırmanızı tavsiye ederim. Araç iki bin dokuz model veya da iki bin on model. Ruhsatına bakmadım. Şimdi bu araçta ne yapacağız ve müşterimiz bize ne için bıraktı? Bu araçta birinci olarak en mühim konu, araçta belli bir kilometre yapıldıktan sonra tamamen su eksiltiyor. Yaklaşık bir iki aydır bu şekilde kullanıyorum diyor ve işte uzun bir tatile gitmiş. Orada işte trigger vesaire devir daim değiştirmek zorunda kalmış. Araç su kaçırmış ve daha da çok kaçırmaya başladı dedi. Sonra tekrar götürdüm servise, şudur budur. Bayağı bir işlem yapılmış. Ve E G R aynı şekilde değişmiş arkadaşlar. Birinci olarak şikayetimiz su kaçağı. Bunu bir tespit edeceğiz. Volantta ses var. Araçta yol testine çıkacağım. Volanttaki sesi de sizlere paylaşacağım. Yani trafikte kaldığınızda bile tak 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 sürekli debriyajdan ses geliyor. Debriyaja bastığınız zaman, pedala bastığınız zaman ses ortadan kayboluyor. Volantımız çift kütleli volant olduğu için, yani D M F volant. Dolayısıyla ses bunlarda arkadaşlar maalesef oluyor. Bu araçta tamamen sistemde su var.
Şimdi bir bar basınç yaptık biz. Yaklaşık dün akşamdan belli test ediyoruz. Herhangi bir motorun sağında solunda su kaçağı yok. Hiçbir yere sızdırmıyor. Aracı da bir kaldırıp sizlere paylaşacağım. Bir bar basınç yapıyoruz fakat barımız sürekli aşağı doğru düşüyor. Aracın içinde tamamen su var. Bakın aracın içinde normal su var. Şimdi su olan sistemde tespit biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle ki atıyorum e, ince bir sızdıran bir yer var. Bir kaçak var. Bunu gözle gözlemleyemiyorsunuz çünkü su belli olmuyor ama antifriz leke bırakabiliyor. Yani su kaçak testleriyle alakalı paylaşıyorum. İşte bu E G R'dir vesaire başka bir şeydir, motorun içidir. Bunu antifrizle koysanız faydası yok. Bilginiz olsun. Yani e, önemli olan su kaçağını çözmek ama antifriz koyarsanız atıyorum çürük bir yer var. Hemen orayı işte deler geçer. İşte e, yol yaptığınız zaman eksiltmeyi daha da çoğaltır. Antifriz çünkü çözünürlük özelliği çok yüksek. Dolayısıyla sizin tespitiniz de biraz kolay olur. Şimdi yapacağımız iki işlem var. E, test cihazını bağladık. Altta bir herhangi bir sıvı kaçağı, damlatma vesaire yok. Yapacağımız işlem şu an araca bir iki litre antifriz koyacağız ve yol testine çıkacağız. Bakalım kaç kilometre ne kadar eksiltiyor. Bakacağımız ilk olarak E G R, sonrası motor içi. Ee, bir husus daha var. Onu da paylaşayım. Pedalların olduğu bölüm veya işte atıyorum sağ taraf. Ayaklarınızın olduğu bölümlerde ıslanma vesaire var mı? Bu da ee, kalorifer peteği ile alakalı sızıntı varsa eğer. Bununla ilgili tespit amaçlı sizlere paylaştım. Şimdi ben bar saatinin bir, bir basıncını yapayım ve aracı bir kaldıralım, bir bakalım alttan. Motor suyumuzu doldurduk. Şöyle paylaşayım sizlere ve kaputumuzu tam ayarladık. Hortumumuza değmesin. Herhangi bir baskı vesaire olduğu zaman da hava kaçırabilir hortum. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir bar basıncımız şu an hazır. Evet. Her ihtimalle karşı köpüğümüzü koyduk kaputa. Yukarı kalkarsa diye tedbir amaçlı. Şimdi bir aracı bir kaldıralım. Evet, liftimiz kapattı şu an otomatikman. Şimdi aracın altına doğru ilerleyelim. Hatta şurada seyyaramızı da alalım ki daha net görüntü alalım sizlere. Şimdi makinamızın radyatörü bölümünde herhangi bir sıvı kaçağı vesaire yok.
Hiçbir şekilde hasar vesaire de yok. Biz buraları bayağı bir inceledik. Sizlere de paylaşayım diye kaldırdım aracı. Evet, su pompamızın olduğu yerler. Hemen geliyoruz, burada sürekli biliyorsunuz devir daimden vesaire buralardan kaçırıyor trigerle alakalı. Buralarda herhangi bir sızıntı vesaire yok. Daha önce belki kaçırmış olabilir ama her ihtimale karşı yine tedbirimizi alacağız. Biz antifriz koyup yol testine çıkacağız ve geleceğiz. Evet, şuradan bir ayrıntı vereyim. Bakın. Nereden verebilirim net bir şekilde. E G R değişmiş. Fakat E G R'den ziyade şu ayrıntıyı vereceğim. Aracın partikülü ile ilgili şöyle seyyaramı tutuyorum. Hatta şuradan tutarsam size daha iyi görüntü verebilirim. Bakın. Yaklaştırıyorum. D P F'in üstüne bakın. Orayı açmışlar. Partikülü iptal etmişler. Yazılımlı arabalarda biraz güç almak için bunu yapıyorlar mecburen. Hatta şuradan daha iyi olur. Ben kameramı yaklaştırıyorum. Biraz geri aldım. Bakın. Burayı kaynakla kesmişler. Doldurmuşlar tekrardan. Kaynatmışlar daha doğrusu. Buradan bir kurum kaçağı var. E G R'nin üstüne doğru. Soğutucunun üstüne. E G R komple değişmiştir umarım. Serviste değişti demişti müşterimiz. Soğutucuyla beraber değiştiyse problem yok. Şimdi iki tane su girişi var bu araca. Yani bir giriş bir çıkış var. Bakacağımız sulardan bir tanesi bu arkadaşlar. E G R. Bununla ilgili su kaçağı olabiliyor. Yani motor içine verebiliyor. Veya da aracın motorunda gerçekten problem var. Şu egzozları bir kontrol edelim. Pul pul olması gerekiyor su kaçağı oldu o zaman ama işte kaçırmanın boyutuna bağlı biraz da. Şimdi basıncı yaptık. Basıncımız bir on beş yirmi dakika sonra düşüyor. Habire düşüyor. Sistemde büyük ihtimal ya E G R'den ya da motorun içinde kayboluyor arkadaşlar. Yani egzoz tarafına doğru su ilerliyor. Bunun bir testini yapacağız sizlerle beraber. İşlemlere başladık. Bakalım ne gibi sonuç çıkacak. Hep beraber görelim. Bar saatimiz şu an hala bir barda. Onu tekrar sizlere paylaşacağım düştüğü zaman. Aracımız bu şekilde havada kalsın. Bir yarım saat sonra tekrar videoya geçeceğim. Ortalama yarım saat, bir saat kadar bekledik ve sizlere bar saatinin konumunu paylaşayım. İyice yaklaştırıyorum. Bakın normalde bir bardaydı. Şu an neredeyse bir çeyrek düşmüş ve bu gitgide daha da düşüyor arkadaşlar. Fakat aracımızın şöyle bir altını tekrar kontrol edelim. Herhangi bir damlama vesaire hiçbir şekilde yok. Bakın yerlerde de bir şey yok. Ee, kartonlarımız ıslanmamış ve devam ediyoruz. Burada problem olabilir diye devir daimin olduğu bölüme bakıyoruz. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi yapacağımız işlem, eğer yapabilirsek burada şöyle bir işlem tasarlıyorum.
Buradaki E G R ile ilgili bir problem olduğu zaman egzoz tarafına suyu nereden veriyorsa orayı bir sökeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Ve oraya bir kamera salacağız. En garanti bu şekilde bir kontrol gerçekleştireceğiz. Bakalım görebilirsek eğer sizlere de paylaşacağım. Şimdi bir tasarlamasını yapayım ve egzoz tarafıyla ilgili problem varsa görebilirsek içeri bir kamera salacağız ve bakalım bizi ne bekliyor, hep beraber göreceğiz. Basıncı yapıyoruz. Basıncımız tekrar düşüşe geçiyor. Biz basıyoruz, o düşüyor. Biz basıyoruz, o düşüyor. Artık kontrolleri yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. Bakın burayı söktük. E G R'nin borusunun orada damlayı görebilirsiniz. Burada bir su var. Şöyle. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın burada bir damlacık var. E G R'nin orada su var. Bir de burada su var. Kartelin içinde. Bakıyoruz şimdi. Biraz geri al seyyarı. Şöyle. Heh, yağ gelmesin. Şöyle. Bakın arkadaşlar bunu gevşetiyorum. Sizler de görün diye. Çok hafif gevşeteceğim. Bakın su hemen ilk olarak gelir hemen su. Yağ değil, bakın buradaki su damlacılığı. Damlacığı daha doğrusu. Bakın. Kartel tapasını tam sökmüyorum ki sizler görün, hem müşterimize atacağım. Bakın damla, su damlası, su damlası. Evet. Su damlası habire geliyor. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. Altta şeyimiz var, kovamız. Biraz geri doğru duralım. Geri doğru duralım. Kovaya doğru aksın. Ben de şey yapacağım. Zaten soğuk bir motor. Basınç olmaz fazla ama şu suya bakın arkadaşlar ya. Arabanın motorun içi su. Evet. Jetta bildiğiniz suyu içeriye almış komple. Bastığımız sular hep buraya geliyor. Bakın. Kartelin içine bakın arkadaşlar. Bu araç birçok servise gitmiş. Nelere bakılmış, nelere bakılmış. Ama maalesef. Yani burada yağ olması lazım arkadaşlar. İlk defa görenler olabilir belki. Ne zamandır buraya su doluyor kim bilir arkadaşlar. Tam açmıyorum ki detaylı bir şekilde görün diye. Aşırı derecede su var.
Golf aracımızda test aletimizi söküyoruz artık. Şimdi sizlere son olarak araçtaki durumu paylaşacağım ve pazartesi günü iki adet parça siparişi vereceğiz ve değişimini yapacağız. Şimdi bu araçta biliyorsunuz kartelde yoğun bir şekilde su var. E G R'yi de kontrol ettik. E G R'den de su vermiş. Bir de E G R'den ziyade E G R'nin bu kadar kısa sürede basması biraz zor. E G R kronik ama E G R'den haricinde bir tane daha parçamız var. Şimdi ilk olarak bir aracın altına bir geçelim. Bakın ben size şimdi paylaşacağım durumu. Şöyle ki buraya tuttum. Bakın izleyin şimdi. Buradan su damlası geliyor. Bir geri aldım. Şimdi bir daha gelecek. Bekliyorum. Bekliyorum. Şimdi bir tane daha geldi. Bir daha geldi. Bu böyle atıyor arkadaşlar sürekli. Bakın E G R'nin olduğu yerden de aynı şekilde su damlası var. Ve su bu şekilde yavaş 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 dolduruyor. Ee, E G R'nin haricinde burada bir tane soğutucu kütüğümüz var. Bundan şüpheleniyorum arkadaşlar. Onu ilk olarak bir sökeceğim. İlk işim o olacak. Eğer onu söktüğümde bir şey göremezsem aracın motorunda gerçekten problem var. Bakalım ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. E G R müşterimizin söylediğine göre yeni değişmiş ama e, yeni de olsa arkadaşlar dört dörtlük değil hiçbir şey. Yani bugün insanımızda bile problem çıkabiliyor. Yani bunlar önemli konular. O yüzden her zaman ben sorgularım. Sıfır olsun, yeni olsun hiç fark etmez. Yeni deyip de bir kenara attığımız her şey e, araç parçası olarak bir sürü parça söküyoruz, değiştiriyoruz vesaire vesaire ama taktığımız parçayla ilgili kafamızdan düşünce yattığımız için ona yoğunlaşmıyoruz ama günün sonunda taktığımız parçada problem çıkabiliyor. O yüzden yaban atmamak lazım. Ben her zaman ikinci planda aklımdadır ve e, E G R'den de şüpheleniyorum ki zaten E G R'de suyu basmış arkadaşlar. Şimdi işlemimiz bu şekilde olacak. Bugün günlerden cumartesi, bugünlük mesaiyi bitiriyoruz ve bar saatimizi de şöyle yapacağım. Evet, suyu ben bayağı basmıştım. Şimdi kapattım. Kaputumuzu da açalım. Arabamızı da indirelim. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Pazartesi gününe kadar ve bizler de iki parçamızı pazartesi günü değiştirelim. Ve bir engine flush yapacağız. Motor içini temizleyeceğiz. Bir durulama yapacağız. Motor içindeki suyu direkt dışarı atmamız gerekiyor ama her şeyden önce dediğim gibi parçaya bakıp bir netleştirmemiz gerekiyor.
Volkswagen Golf aracımızda işlemler devam ediyor. Değerli dostlar, aracımızın yağ filtre kütüğünü komple söktük. Şimdi sizlere birkaç husus hakkında bilgi vereceğim. Bu aracın ilk olarak şu atmosferi paylaşayım. Manifoldun içine giden boru, E G R'nin borusu. Egzoz gazı buradan giriyor ve piston teveline buradan ulaşıyor. Gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde kurum var. Dizellerde maalesef bu iş çok yüksek, yani bu olay, kurum olayı. Sebebi de ağırlık olarak aracın devirsiz kullanımı, aynı şekilde zamansız motor yağı değişimi ve kalitesiz yakıt arkadaşlar. üç yüz binde dört yüz binde söktüğümüz araçlarda gözlemlediğimize kadar bazı müşterilerin gerçekten E G R'si olsun manifoldun, e, bu araçlara göre, yani bu modellere göre vesaire bayağı temiz. Kullanım çok önemli araçta. Ve şu atmosferi de paylaşayım sizlere bir saniye. Şöyle kameramı koyacağım. Evet, şu gördüğünüz sağ taraf su kanalı arkadaşlar. Su kanalının durumuna bakın. Yoğun bir şekilde pas dolmuş. Aynı şekilde oraya tekrar geleceğiz. Bakın. Şu aracın kütüğünün. Evet kıymetli dostlar. Sizlere kütüğü paylaştım. Bir de tornavidayla içinden şu pasları bir alalım, bir görün arkadaşlar. Motor bloğunun içindeki durum. Bu pas, yani bu antifriz kullanım resmen çürütüyor abi. Bu kadar net. Şu antifrizi bir türlü aşılayamadık. Antifrizi paylaşamadık. Antifrizi öğretemedik. Ve abicim antifriz zamanın geldi, değiştir diyoruz. Ya ustam diyor, önümüzdeki sene değiştiririz. Kışa doğru değiştiririz. Hep değiştiririz ama değişen yok. Değişen olmadığı için de maalesef böyle problemler olabiliyor. Ne yaparsanız yapın. Bu saatten sonra ne olacak? Şimdi önemli olan onu düşünmek lazım. Bir de şuradaki pası paylaşayım. Hatta bir tane kısa tornavida alacağım. Bakın motor bloğunun içi. Arkadaşlar şu an motor bloğunun içinden gördüğünüz bir tornavida. Ucu dolusu pas. Ve manzara gerçekten üzücü. Ve hala iç tarafa doğru yoğun bir şekilde mevcut.
Umarım bu arabanın arızası motordan çıkmaz ki şöyle. Şu an su karıştırması buradan kaynaklanıyor aracın. Buradaki o-ringden devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki su kanalı buradan kaçırıyor. Yağın içine doluyor arkadaşlar. Veya da soğutucu gerçekten içeriden karıştırıyor. Bir de soğutucuyu sökeceğiz. Bir de soğutucuyu kontrol edeceğiz ama inşallah motorla ilgili bir şey olmaz. E G R ve aracın su bidonundan suyumuzu doldurduk arkadaşlar ve buradaki yoğun tortuyu dışarı attık. Şimdi buranın temizliğini yapacağız. Yeni yağ kütüğümüzü takacağız sıfır olarak ve tekrar basınç testi yapacağız. Niye basınç testi yapacağız? Arkadaşlar biliyorsunuz bu motorlarda E G R problemli ve E G R'den sürekli motor içine su veriyor, kartelde su olabiliyor. Lakin bizler şu an E G R'yi iptal ettik. Yani E G R'nin bu araçla ilgili e, su çalışması yok. Yani suyu verecek bir yeri yok. Dolayısıyla bizler şu an sadece aracın motor bloğu ve aynı şekilde e, yağ kütüğüne odaklandık. Şöyle ki E G R'nin ben borusunu söktüm. E G R'nin e, suyu genelde buradan manifoldun içine veriyor. Yani piston tepelerine veriyor. Buradaki hortumdan. Şuradan arkadaşlar hemen paylaşayım. Bakın şu bölümden veriyor. Burası şu an iptal. Oradaki e, üstteki egzostan gelen borumuz da iptal. Dolayısıyla su oradan da aşağı inebilirdi. Şimdi E G R'yi kafamızdan sildik attık ama E G R şöyle ki e, ilk tercihler arasında geçiyor arıza olarak. Böyle bir arızadan bahsediyoruz ama biz E G R'yi şu an devre dışı bıraktığımız için motor bloğu ve yağ filtre kütüğüne odaklandık. Şimdi sizlere olayı özetleyeyim. Normal şartlarda buraya basınç yapıyoruz ve hiçbir şey sökmeden karteli açıyoruz. Aracın altında yarım saat bekliyoruz ve sürekli bir su damlası geliyor arkadaşlar. Sürekli geliyor, sürekli geliyor. Bunun tespitini yaptık. Dolayısıyla E G R'yi biz bir kenara bıraktık. Şimdi yeni su kütüğünü komple takacağız. Soğutucuyla beraber burayı toparlayacağız. Su aksamını toparlayacağız sadece. Suyumuzu yine basacağız. Alt kartel tapasını açacağız. Bunu sizlere de paylaşacağım. Sürekli su geliyordu. Ee, kütüğü sökmeden önce. Bakalım bunda gelecek mi? Gelmiyorsa işimiz çözülmüştür. Bir tane de E G R değiştireceğiz. Çünkü E G R'nin borusunda da su vardı söktüğümüzde. E G R'nin borusunu. Yani E G R'den de karıştırmış. Ee, burada handikap arkadaşlar. Burada da var problem büyük ihtimal. Soğutucunun içini göremiyoruz. Bir de şunu da paylaşayım. Bakın bu gözden kaçmasın. Şu yağ filtresinin haline bakın arkadaşlar. Yağ filtresi ne hale gelmiş. Bu kapak daha önce değişmiş. Bu kapağımız. Çünkü üstünde Volkswagen A G yazmıyor. Filtremiz ne marka olduğunu göremiyoruz. Zaten su da çalışmış burada. Kim bilir ne kadar çalışmış. Soğutucuyu da paylaşayım bu arada. Bakın soğutucunun içi. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Böyle paslı olaylarda, böyle paslı arızalarda arkadaşlar İnanın işin neresinden çıkacağımızı hesaplayamıyoruz. Yani şudur diyorsunuz, bambaşka sürpriz çıkabiliyor. Çünkü e, pas öyle bir şey ki bugün aracın üstünde termostattan onun, devir daim, e, petek vesaire, radyatör her şeyi kapsıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim bu antifriz konusuna e, net bir şekilde üstünde durmamız gerekiyor. Yani motor yağını nasıl sorguluyorsak antifrizi de aynı şekilde sorgulamamız gerekiyor. O kadar riskli bir durum ki aslında. Yani motor yağı bu kadar zarar vermez araca ama bu pas işi, yani bu antifrizsizlik motorların baş belası arkadaşlar. Arabayı mahvediyor. Ee, ısı da gören bir makine biliyorsunuz. Dolayısıyla antifriz hem aracı soğutuyor, hem temizliyor, hem korozyonu önlüyor, hem donma önlüyor. Yani bir sürü görevi var. Bugün antifrizi ee, basit bir şey görmeyelim. Kıştan kışa değiştiriyoruz, önemsemiyoruz ama bize hep ciddi maliyetlerde geri dönüyor arkadaşlar. En büyük örneği biliyorsunuz burada kapıda yatan golfümüz beklemede daha. Bakacağız artık ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi fazla da zaman geçirmeyelim. Ee, akşam olmadan bu kütüğü takacağım. Basıncı yapacağım. Kıymetli dostlar, Golf aracımızda test işlemine geçtik. Şu an yaklaşık üç dört saattir test cihazımız bağlı ve hala bar düşmeye devam ediyor. Aynı şekilde komple kartonlarımızı yeniledik ve buraya da sıfır bir karton koyduk ve damlama maalesef hala var arkadaşlar. Kartelimizde damlacıyı görebiliyoruz. Şurayı paylaşayım. Soğutucumuz vesaire komple takıldı. Bakın pırıl pırıl. Herhangi bir burada problem vesaire yok. Burayı sildik attık kafamızdan. Zaten E G R'de zaten şu an çalışmıyor. Maalesef hala kartelimizde su var ve gelmeye devam ediyor. Bakın şu an yağ olduğu için suyun akması biraz zaman alıyor. Ve suyumuz maalesef kesilmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şu an üçüncü kartonumuz. İki tane kartonu ben attım. Bunu da yeni serdim sizlere paylaşmak için. Müşterimiz zaten burada. Şimdi gözüken olay motorla alakalı. Yani blokta çatlak olabilir, silindir kapakta problem olabilir. Yapacağımız işlem arkadaşlar, aracın bir kartelini sökeceğiz. Şu karteli bir sökeceğiz. Bakacağız altta nereden damlama var, nereden geliyor, onları bir kontrol edeceğiz. Bizi ne bekleyecek? Neyle karşılaşacağız? Bakın burayı parmağımla çektiğim halde hala su geliyor. Çekiyorum, hala geliyor. Bakın. Su var yani kartelin içerisinde. Ve basınç hala düşüyor. Su eksiliyor kartel içine doğru.
Evet. Maalesef durum bu şekilde. Bir karteli sökelim, bir de alttan bakalım. Nedir ne değildir. Ona göre sizlere durumunu paylaşacağım arkadaşlar. Karteli söktüğümüzde iç taraftan su nereden geliyor net bir şekilde görebileceğiz. Bakalım bloğun neresinden geliyor. Zaten her halükarda bu kartel sökülecek. Göreceğiz ve motoru sökebiliriz arkadaşlar. Durum bu kadar ciddi. Uzun bir aradan sonra Golf altı aracımızı tekrar lifte aldık ve karteli söktük. İşler bayağı yoğun elhamdülillah. İşleri yetiştirmek için uğraşıyoruz. Bu aracı da anca alabildik. Çünkü ağır bir tane işimiz var. Diğer araçlar aynı şekilde e, uzaktan gelen müşterilerimiz de var. Günlük bakım işleri de var. O yüzden ağır işleri biraz bekletmek zorunda kalıyoruz. Bir tane daha ustamız var. Lakin yine de yavaş yavaş yetişebiliyoruz anca arkadaşlar. Maalesef bu aracın kartelini söktük ve üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Aracın durumu gerçekten iyi değil. Blokta çatlak veya başka bir şey. Hepsi motor söküldüğü zaman meydana çıkacak. İlk önce şu karteli paylaşayım arkadaşlar. Yani müşterimiz gerçekten iyi bir insan ve aracını bu şekilde gördüğü zaman üzülecektir ki biliyorum. Videoyu da kendisine mecburen paylaşacağım. Yani acı bir haber verir gibi olacak ama maalesef araç, bakın su damlası, hani kartele inen su damlası bu yağ pompasından gördüğünüz gibi geliyor. Ee, yağ pompasını bir söküp bir kanallarını kontrol edeceğim. Ee, su kanalıyla yağ kanalı birbirine karıştırıyor mu? Büyük ihtimal bu şekilde. Çünkü gördüğünüz gibi motor bloğunun hem buradan su geliyor hem buradan geliyor. Buradan gelmesi biraz garip. Çünkü yağ pompası buradan süzgeçten e, yağı alıyor. Yukarıya direkt basıyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan suyun gelmesi garip. Ne olduğunu kontrol edeceğiz. Burada da su damlası var. Maalesef. İlk önce şu süzgecin içini paylaşayım. Resmen tıkalı bir süzgeç nasıl bu şekilde çalışmış veya yağlamayı nasıl yapmış? Gerçekten garip. Şimdi şu sizlere yağ pompasının kayışını da paylaşayım. Koptu kopacak. Ve hala su damlıyor bu arada. Pistonların, krankın kenarlarına dikkat edin arkadaşlar. Sanki araç uzun yıllardır suda çalışmış da beklemiş, yatmış, döküm krank ne hale gelmiş. Her yerde antifriz kalıntıları vesaire mevcut, yani pas kalıntıları daha doğrusu. Bu aracın durumu gerçekten soru işareti. Bayağıdır uğraşmış müşterimiz ama ne zamandır böyle suda kullanılıyor bu araç bilinmiyor. Yani içerisi bayağı bir problemli arkadaşlar. Şimdi motoru mecburen sökeceğiz, dağıtacağız ama bu araca sandık motor gerekebilir. Artık süreci ona göre değerlendireceğiz. Hem bakıyorum hem sizlere kayıt oluşturuyorum.
Yani milli servet. Şimdi karteli mecburen kapatacağız. üç dört civatayla e, motoru indireceğiz aşağı. Bir tane de Golf yedi aracımız var. Onun da parçaları geldi. Onu da toparlayacağız. O da bizi bekliyor. E, bu aracı bir dağıtacağız. Bakacağız süreç nasıl işliyor. Ona göre müşterimize e, dönüş yapacağız. Süreç nasıl olacak sizlerle beraber göreceğiz. Uzun zamandır burada bu araç. İşlerimiz elhamdülillah yoğun arkadaşlar. O yüzden yetiştirmeye çalışıyoruz. Kendisine de aynı şekilde bilgiyi verdim. Biraz gecikecek abim dedim. İsmi de Sadık müşterimizin. Kendisi de sağ olsun e, çok iyi bir insan. Ustam hiç sorun yok dedi. Sen işlerini hallet. E, iş olacağına varır. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı dedi. Arabaya ne gerekiyorsa yapacağız. Bineceğiz artık dedi. Yani araçlar pahalı dedi. Bakalım. İnşallah blokta vesaire çatlak yoktur arkadaşlar. Ee, karteli kapatmadan şunu bir kontrol etmek istiyorum ki yapacağım şimdi birazdan. Zaten bir tane cıvatasını söktük. Yağ pompasının iki cıvatası var. Onu da söküp şu e, yağ kanalını bir kontrol edeyim arkadaşlar. Size de gerekirse bilgi veririm. Yağ pompasını iki dakika sökeyim. Şu kayışı oradan çıkartalım.